Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kodlar vereceğim. Evet, beta arkadaşlar. Bugün beta yükledim. Yarın final geçeceğim. Beta'yı şey için yükledim. Çünkü beta daha daha büyük kodlar var. O yüzden beta yükledim. Yani hem de yani İngilizce. Ben İngilizceyi seviyorum. Bakalım. Evet. Şu ne? Bu ne? Şöyle çevirelim. Nokta alayım ben. Şuradan hemen. Şuradan bilmeyenler için de göstereyim. Şuraya geçiyoruz. Kontrol modumu buradan oyun kopya dönüşü imleyici eylemleri göster. Görünüşü. Şimdi bakayım, güzel mi? Evet, güzel arkadaşlar. Şimdi kodları veriyorum arkadaşlar. Birincisi bu 100 like gelirse bu videoya ve 200 kişi izlerse bu kodların hepsini vereceğim ve bu videoya 2B kişi izlesin ve 2B like alsın ve 1B abone olalım. Söz, tüm kodları vereceğim. Şimdi kodların yarısını vereceğim diyelim. Mesela yamultmayı vereceğim. Evet, yamultmayı vereceğim. Başka bir şey vermeyeceğim. Görüşürüz.